Merhaba arkadaşlar, Yemin dizisi heyecanlı bölümleriyle tüm hızıyla devam ediyor. Videoya geçmeden önce Emir ve Reyhan'ı evli, mutlu ve çocuklu görmek isteyenler beğen tuşuna basalım. Sayımızı görelim arkadaşlar. Yeni bölümde neler olacak? Yemin dizisinde beklenen doktor sonunda geldi. Biz doktoru Emir ile Reyhan aşkına beklerken doktor Kemal ile Narin tarafından geldi. Narin'in eski sevgilisi, hatta nişanlısı Erhan, Oya'nın hayatını kurtararak Kemal ve Oya'nın hem hayatına girdi hem de gözüne. Kemal, Erhan denen doktorun son birkaç haftadır hayatlarını alt üst eden erkek olduğundan habersiz Erhan'ın kardeşinin hayatını kurtarması sebebiyle onu yemeğe davet eder. Zaten kalbi bol olan Oya da görür görmez hayatını kurtaran Erhan'a aşık olmuştur bile. Kendisine gelmeyen Narin'den intikam almak isteyen Erhan ise Oya'dan gelecek her türlü teklife açık. Erhan Oya üzerinden Tarhun'un konağına girmeyi başaracak. İzlemeyenler için hatırlatalım. Oya trafik kazası yapar ve dili boğazına kaçar. O anda oradan geçen yakışıklı bir doktor son anda müdahale eder ve Oya'yı kurtarır. İşte o doktor bizim Azeri Erhan'dır. Narin aslında en başından Kemal'e Erhan'ı tanıtsa hiçbir olay çıkmayacak ama o zaman da dizi olmaz değil mi? Tabii ki Narin de Erhan da geçmişlerini gizli tutarak birbirlerinin gözlerine bakmak zorunda kalacak ancak bu Erhan belası ne yazık ki Narin'in daha canını çok sıkacak. Bakalım Kemal, Erhan ve Narin arasındaki gerçekleri ne zaman öğrenecek? Bekleyip göreceğiz. Ancak Erhan meselesi Kemal ve Narin'in ilişkisini ne yazık ki ayrılma boyutuna getirecek. Narin'in sakladığı geçmişi başına büyük dertler açacak. Kemal kimi sevdiğini daha yeni anlayacak. Cavidan belasından uzak, şimdilik üniversiteli gençler gibi aşklarını yaşayacak Emir ve Reyhan. Bu sahneler yeni haftada içimizi ısıtacak. Önümüzdeki yakın zamanda Reyhan'ın bebek müjdesini hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.